Merhaba, ben Anka Danışmanlık'tan Esra. Bugün sıkça sorulan tez yazdırma fiyatlarına etki eden etmenler ve nasıl fiyat belirleniyor sorularına cevap vereceğiz. Tez yazdırma fiyatlarını etkileyen birçok faktör olması sebebiyle fiyatlar değişkenlik göstermektedir. Tez yazdırma fiyatlarını etkileyen faktörler arasında en etkili olanlar şunlardır. 1. Tezin türü ve alanı. Sosyal bilimler veya işletme gibi daha genel alanların konularına ait tezlere göre, mühendislik veya tıp gibi daha spesifik ve uzmanlık gerektiren alanlardaki tezler daha yüksek fiyatlandırılır. Yüksek lisans tezleri fiyatları ile doktora tezleri fiyatları kıyaslandığında doktora tezleri daha kapsamlı olduğu için daha yüksek ücretlendirilmektedir. 2. Tezin uzunluğu ve dili. Tezin sayfa sayısı arttıkça, yazım için harcanacak emek ve zaman da artacağından fiyat da doğru orantılı olarak artacaktır. Türkçe yazılan tezler genellikle daha uygun fiyatlandırılırken, İngilizce, Almanca ve benzeri gibi farklı dillerde yazılan tezler, dil becerisi ve ek kaynak taraması gerektireceğinden daha yüksek fiyatlandırılmaktadır. 3. Konunun içeriği. Tezin konusu ne kadar karmaşıksa, yazımı için gereken uzmanlık düzeyi ve araştırma süresi de o kadar artacağından yüksek fiyatlandırılmaktadır. Tezin her bölümünün detay seviyesi, özellikle yoğun analiz, tablo, grafik ve ek materyal gerektiren kısımlar fiyatı etkilemektedir. 4. Teslim tarihi. Daha kısa sürede teslim edilmesi istenen tezler, yazım sürecini hızlandırmayı gerektireceğinden, bu durum ek maliyetlere yol açabilmektedir. Kısa sürede teslim edilmesi gereken tezlerin ücreti daha yüksektir. 5. Hizmet kapsamı. Kapsamlı bir literatür taraması, özel veri tabanlarına erişim ve veri analizi, grafik tasarım, saha çalışması, mentorluk ve sunum ile anlatım gibi yazıma ek hizmetler talep edildiğinde maliyet artmaktadır. 6. Sunum ve anlatım. Bazı firmalar, belirli yazılımlar kullanarak daha profesyonel bir sunum yaparlar. Bu da ücrete yansıyabilir. Tez yazdırma hakkında detaylı bilgi, sorularınıza cevap ve çalışmanıza özgün doğru fiyatlandırma için bize ulaşın.